Türkiye'nin ve Doğu Karadeniz bölgesinin en önemli turizm merkezlerinden biri olan Trabzon'un Çaykara ilçesi sınırları içerisindeki Uzungöl'ün imar planı sorunu uzun yıllardır çözüm beklerken bölgenin eski görünüme kavuşturulması çalışmaları sürüyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, Uzungöl'le ilgili iç düzenleme çalışmalarının devam ettiğini belirterek imar yönüyle birlikte çok daha güzel bir hale getirileceğini söyledi. Sezon yoğunluğu nedeniyle ara verilen çalışmaların bu ay sonu Ekim ayı başı itibariyle yeniden başlayacağına dikkat çekti.
Toplu konut idaremizle birlikte iç düzenleme çalışmalarımız devam ediyor. Onları şu anda sezon yoğunluğu itibariyle biraz ara verdik. Eylül sonu itibariyle tekrar yeniden başlayıp bu sene tamamlayacağız. Ancak imarla ilgili de yargı kararları neticesinde oluşacak durumla birlikte yeni bir çalışma yapıp Uzungöl'ümüzü artık bu nadide çekim merkezimizi, turizm alanımızı imar yönüyle beraber çok daha güzel bir hale getireceğiz. Bu manada da Çevre Bakanımız Murat Kurum Bey'e hakikaten çok teşekkür ediyorum. Bu çaplı bir proje ama onun gayreti içerisinde olacağız diyebilirim.